Herkese cümleden selamlar.
Kayboluyor yıllarım bir kızın peşinde. Denedim de yanılmadım bu işin sonunda. Sonra da biri girer bence işin içine. İçinden çıkamıyor gelmiş yolun sonuna. Çabaladım ben de yan yana duralım diye. Duralım bütün oyunları bozalım yine. Bekliyorum sönmüş bir ateşin başında. Belki bir gün o da tekrar tutuşur diye. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Ben gördüm bir resim, herkes mutluydu bak yok vazgeçesim. Çok severdin sevmem demesin. Bir yola çıktım yok yoldan dönesim. Geçtim senden bir kez yanıldım yine evime dönemedim. Unutmuş biri tamam da niye kendime gelemedim? Yanıldım her seferinde yanılmamış gibi. Sarıldım geçmişimle sarılmamış gibi. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım. Bu kalbi neden, neden parçaladın? Bana mı soruyorsun, ben akıllanmadım. Seninle elbet bir yerde karşılaşırız. Sen unutmuşsundur, ben unutamadım.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım, bir soru sadece nasıl böyleyim? Sen kaç kere kaçtın, alıştım artık nasıl böyleyim? Görmedin gözünle, durmadın sözünde. Ben yokum bu hikayede, belki böyle daha iyiydi. Olmaz öyle konuşarak yapamayız, bugün belli yarın değil, o yüzden ya o parayı. Geç karşıma otur şöyle, neler olmuş öyle dinle, sana bir kez hayatımı anlatayım. Denedim hep dayanmayı, unutamıyorum desem olur bütün anılara büyük ayıp. Hislerim çok kayıp, bana cehennemden bir yer ayır.
Of, içim eriyor, içim eriyor. Olmaz öyle artık, bizi duyan ne diyor? Güvenmiyorum sana, inkar ediyordun. Her şeyi güzel yapan da zehir ediyor. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın. Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabıma, baksın gözlerimden anlasın.
Ben sende çok yaralandım, bir soru sadece nasıl böyleyim?
Geç bile kaldım, inan tutundum.
Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Unut beni bir sarhoş aşık gibi ben yaptım sürekli hep yanlış seçimler. Kafamda kurdum kaçtım geçmişimden. Bir hata yaptım bilirsin düzelmez kendiliğinden. Dayanmak zor geliyor, taşıdım içimdeki derdi. Gözlerin ele veriyor, anlasam emin ol giderdim. Geç bile kaldım, inan tutundum, tutundum yaşamaya senle. Düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Tutundum yaşamaya senle, düşüyorum geceleri istemeden bu derde. Kafamda kurdum her şeyi ben, her şeyimi senle. Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde. Gerçekten umurumda değil, birazcık düşündüm nasıl fikir. Bıraktın o gece her şeyle, ben de emin ol düşündüm ailemi. Söz verdim kendime yapamam bir daha, tutamam artık o ellerimi. Bir fırsat yarattı Tanrı bana, ben de unutup koşturdum hedefimi. Nasıl dayandın sırtımda o kadar dertle? Gelme istemem artık ilerle. 22 senemde geçti nelerle. Hatırla hatıra ağla bederle. Hak ettim sonun.